Var, form alanlar var. Yani İbrahim işi şeyini yapmaması. Nasıl alındığını anlamadım. İbrahim'le bir konuşmak. İlk etapta 280 dairemiz bitmişti. İkinci etapta şu anda 320 dairemiz var. Ve gerçekten fiyatlar çok ucuz. Ve bir tane de ben kendi oğlumu aldım. Tapusu yoktu, evi yoktu. Ve samimi olarak söylüyorum, şu andaki ev fiyatları 200 milyar olmasına rağmen hani altına imza attığımız bir olay vardı. Urfa'da yaşayan herkesin bir evi olacak diye. Biz bunda samimiydik. Belki vatandaşlar ilk etapta bu 25 artı 25'i çok gördüler ama tabii ki çok kaliteli bir eve sahip olacaklar. 75 bin lirası ise kredi zaten bankalar veriyor. Ve şu anda bu ayın 27'sine kadar bunlar müracaatlar devam edecek. Yani beni bir Urfalı olarak, bırakın bir belediye başkanı olarak, Urfalı olarak Şanlıurfa'da daire fiyatları 1 trilyon dedikleri zaman çok üzülüyordum. Oysa biz 125 liraya ve içerisinin işte iki tane kliması var, dablumbazı, ocağı, fırını, kombisi, mutfağın dolabı var, vestiyeri var. Bunlarla beraber yani bazı evleri biz 119 milyara satıyoruz. Demek ki yani Urfa'da 1 trilyona evlerde oturulmuyor. Ben kendi çocuğuma da aldım. Kendim de oturabileceğim bunlar evler. Yani bir abartılı bir olay vardı. Zaten bu bağlamda da zaten bu seçim sırasında da bazı arsa spekülatörleri ve hepsini söylemiyorum ama bazı müteahhit arkadaşlar da bundan dolayı bize cephe aldılar. Olsun. Biz doğru olan, doğru bildiklerimizi yapıyoruz ve samimi olarak söylüyorum, önemli bir şans bu. Çok önemli bir şans. Vatandaşlar bunu çok iyi değerlendirsin. Çünkü 50 milyara ev almış oluyorlar ve 75 milyarı da taksi, biz tapuyu veriyoruz ve istediği bankadan istediği krediyle alabiliyor. 10 yıllık, 5 yıllık, 3 yıllık ve ayrıca Yenice'de 2 oda bir salon 60 milyar, 3 oda bir salon 85 milyara çıkardık ve onların da 2 oda bir salon olan 15 peşinle gerisi banka kredisi, 3 oda bir salon olan da 25 peşinle 60 milyar banka kredisi. Yani eğer gerçekten devam etmiş olsaydık tabii bu paralar biriktikçe peşinatları düşürecektik. Dikkat ederseniz bizim evlerin fiyatları TOKİ'den çok daha ucuz ve çok daha kaliteli. Ama peşinatta bir yükseklik var, bunu kabul ediyorum. Ama maalesef tabii ilk başladığımız bir olaydı.
Ama emin olun, yani benim gibi insanların, orta ekonomik gelirli olan insanların çok rahat yaşayabilecekleri Urfa'nın en güzel yerleri bunlar. Ben özellikle bu 27 Aralık'a kadar bir daha gidip bu evleri görmelerini özellikle istirham ediyorum. Çünkü neticede benim hemşerilerim kazanacak, Urfalı arkadaşlarımız kazanacak ve evler demek ki bu tip evler 120 milyara, 125 milyara satılıyorsa demek ki Urfa'da böyle satışlar da oluyormuş ve çok büyük abartı var diye iddia ediyorum. Bu bağlamda da özellikle bütün Urfalı hemşerilerimi bu evleri bir daha görmelerini özellikle istirham ediyorum.